E A T V'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya bir mücadeleye girecek ve bu heyecanı hep birlikte yaşayacağız. İstanbul'dan herkese merhaba. Bu akşam Rams Park'taki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Karşınızda konuk takım Samsunspor ve alkışlarınızla Galatasaray.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri. bir numara Uğurcan Çakır, altı numara Davinson
Galatasaray Samsunspor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
Sanchez, yirmi iki numara
Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam.
otuz dört numara Lucas Torreira, on numara Leroy Sané, elli üç numara Barış, yirmi numara İlkay Gündoğan ve kırk beş numara Victor Osimhen.
Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Bu arada bugünkü maç boyunca dikkatle takip etmemiz gereken isimlerden biri de hiç şüphesiz Victor Osimhen olacak.
Süratiyle sahada fırtınalar estiren bu oyuncu, rakip savunmaların korkulu rüyası. Derinlemesine koşularda, birebir pozisyonlarda ve rakip eksiltmede büyük fark yaratıyor. Karşısındaki oyuncuları yine zor bir maç bekliyor.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Şimdi Samsunspor'un ilk on birine bakalım. Kalede Okan Kocuk, Rick van Drongelen ve Lubomir Şatka savunmanın göbeğinde.
Rams Park Stadyumuna çok teşekkürler. İyi seyirler.
İleri uçtaysa Marius Mouandilmadji var. İlk düdük geldi, maç başladı. Emre Kılınç, Marius Mouandilmadji. Samsunspor rakip savunmaya yükleniyor. Topu ortaladığı yerde takım arkadaşları var. Ve gelen ortayı uzaklaştırıyor. İlkay. Leroy Sané. Bu paslarla rakibin olası bir hatasını anında cezalandırabilirler. Osimhen ve bu topa yetişiyor.
Kale önüne doğru gönderdi. İyi bir kafa vuruşu denemesiydi fakat yandan dışarıda. Biraz daha içe doğru vurmalıydı. Barış Alper Yılmaz takım arkadaşının koşu yoluna gönderdi. Van Drongelen. Torreira. Galatasaray kanattaki boşluğa yöneldi. Topun ortalandığı noktada tehlike yaratabilirler. Ve top kaleciden direğe sekiyor.
Gol kamerasından bakıldığında da topun az farkla çizgiyi geçmiş olduğunu görüyoruz. Gol geçerli.
bir sıfır öne geçtiler. Ve bu müdahaleyle topu kazanmayı başarıyor. İsmail Jakobs. İlkay. Mario Lemina. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Şutunu çekti ama top kalenin yanından dışarı gitti. Hedefi büyük farkla ıskaladı.
Van Drongelen, Emre Kılınç, Ençam, Emre Kılınç, Ençam, Van Drongelen, Van Drongelen temiz bir müdahalede bulundu. Yakınında takım arkadaşları var. Rakibin önemli hücum tehdidi karşısında savunma topu kazanıyor. Ençam, Şatka. Müdahalesi yerinde ve topu rakibinden kaptı. Sane şimdi rakip kaleye doğru yüklenecek. Ve top oyundan çıktı. Kale vuruşu. Karşılaşmanın ilk devresinde son bölüme girilirken Galatasaray az bir farkla galip durumda.
Şu ana kadar iki takımın da iyi bir mücadele ortaya koyduğunu söylemek mümkün. Bu kadar çekişmeli geçen bir maçın ilk yarısını bir sıfır önde kapatmak için ellerinden geleni yapacaklardır.
Bu şut kaleciye takıldı. Kornerden topu içeri kesti. Ençam ve Rams Park'ta ilk yarının son düdüğü çalıyor. İlk yarıdaki performansı kötü değildi ama çok da iyi olduğunu söyleyemeyiz. Biraz daha efor sarf edebilir sanki.
Takımı devre arasına galip girdi ama onun aklı muhtemelen kaçırdığı pozisyonda. İkinci yarıda bitiriciliği daha iyi olacak mı göreceğiz.
Mücadelede ikinci yarı başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gol farklı önde kapatmıştı.
Emre Kılınç. Samsunspor kanatta boşluk yakaladı. Orta için müsait pozisyon. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Torreira. Osimhen. Torreira. Sane gole çok yakın. Ve kaleci bu topa engel oluyor. Bu pasa izin vermedi ve topu kazandı.
Tam zamanında araya girdi. Yani Okan Kocuk daha ne yapsın değil mi? Farkın ikiye çıkması takımının maçtan düşmesi anlamına gelebilirdi.
Üçüncü bölgede nefis bir çabayla topu kaptı. İlkay. Oraya giriyor ve rakibin tehlike yaratmasını engelliyor. Samsunspor topu kontrol ediyor. Torreira. Takım arkadaşları desteğe geldi. Sane gole çok yakın. Kaleci son derece rahat. Samsunspor kanattaki boşluğu kullanmak istiyor. Beraberlik şansı. Birebir pozisyonda kaleci nefis kurtarıyor.
Çok özel bir kurtarış. Her kalecinin yapabileceği türden değil.
Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor. Uzun bir köşe vuruşu kullanıyor. Kafa vuruşunda etkili olamadı. Kaleci kurtarıyor.
Samsunspor bir türlü istediği pozisyonları bulamıyor ve üretkenlikte sıkıntı yaşıyor. Maça ortak olmak istiyorsa rakip kaleye daha fazla yüklenmeleri lazım.
Ve şimdi topu rakiplerinden almaya çalışacaklar. Ortayla gelen topa müdahale ediyor ve tehlikeyi önlüyor. Kaleye gönderiyor. Kaleci uzanıyor ve bu topu kurtarmayı başarıyor. Samsunspor Teknik Direktöründen değişiklik hamlesi geliyor.
Yakındaki arkadaşını tercih etti.
Lütfen dikkat. Maç sırasında stadyumda açılan seyirciler tekrar içeri alınmayacaktır.
Ceza sahasına doğru bir orta. Gelen ortadan gözünü ayırmadı ve topu indirmeyi başardı. Müdahalesi doğrudan rakibine temas ediyor. Kart beklentisi var. Yaptığı faul sonrasında sarı kartı görüyor.
İtiraz edilecek bir karar olmadığını söyleyebilirim.
Şatka. Emre Kılınç. Ençam. Rakip ceza alanı civarında topu çevirmekte kararlılar. Sabırlı davranmalarına rağmen topu rakibe kaptırıyorlar. Gabriel Sara. Kendi yarı sahalarında garanti paslarla süreyi oynuyorlar. Ve bu müdahaleyle topu kazanıyor. Bir farkla geride olan Samsunspor son dakikalarda skora dengeyi getirmeye çalışıyor. Ceza sahası içinde topu kapmayı başardı. Normal sürenin bitmesine sadece beş dakika kaldı. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Şutunu çekebilecek mi? Ve top direkten dönüyor. Tehlike sürebilir. Gelen ortayı başarılı bir şekilde karşılıyor. Kontra atak için ideal bir fırsat. Bu arada duraklama süresi bir dakika oluyor. Ve maç bu düdükle sona eriyor. Kazanan Galatasaray oluyor.
Çok ortada geçen bir maçtı ve böyle bir maçı bir farkla da olsa kazanmaları son derece önemli bir başarı.
Osimhen bugün bireysel performansıyla takımına büyük bir katkı verememiş olabilir. Ama çok da kötü oynadığını düşünmüyorum doğrusu.
Doğrusunu söylemek gerekirse bugün en iyi gününde değildi. Yine de takımca gayet iyi bir performans sergileyerek maçı kazanmayı başardılar.